Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Başlıktan anlayacağınız üzere kitaplıklarınızı yorumluyorum. İkinci parti çekiyorum bugün. Çok fazla kişi o videodan sonra, yani bu videonun part birinden sonra bana şu şekilde yorumlar ve mesajlar attı. Kitaplığımı göndermek istiyorum. Nasıl gönderebilirim? Part birde gördüğünüz kitaplık fotoğrafları bana gelen fotoğrafların onda biri falandı. Şu an mail hesabımın hafızası dolmuş durumda. O yüzden bugün o ilk çağrı yaptığımda gelen fotoğraflara bakmaya devam edeceğiz. Ancak onlar bittiğinde yeni fotoğraflar alabilirim. Bunu da burada hatırlatmış ve söylemiş olayım. Bugün sizlerle kitaplık yorumlayacağız. Dediğim gibi ikinci part bu. Eğer hoşunuza giderse tabii ki bu serinin devamını yapmayı çok isterim. Elimde daha ne kadar kitaplık var biliyor musunuz? Çok. <laughs> Çok fazla görüntü var. İlk videoda on sekiz kitaplığa falan bakmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bu videoda ne kadar kitaplığa bakacağız bilmiyorum. Kameramın şarjının el verdiği yere kadar gideceğiz. Unuttum bile bu arada fotoğrafları. O yüzden şu an bakacağımız görselleri ben de bilmiyorum. Part biri izlemediyseniz Part bire de göz atmanızı öneririm. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
İlk bakacağımız kitaplık bu. Öncelikle muhteşem bir köşe var burada. Öncelikle bu köşeye bayıldım, zaten muhteşem gözüküyor. Nutuk ve nutuk bir sürü tablo. Muhteşem. Burada bu bir alıntı mı onu bilmemek ama buradaki çerçeve de tatlışmış. Burası güzel olmuş ya, minnoş duruyor. Burada Yeşil'in Kızı Anne serisi var. Kutulu set, bunun kutulu setin olduğunu bilmiyor idim. Yeşil'in Kızı Anne serisinin bütün kitapları bunlar mı? Bilen birisi aydınlatır mı beni? Çünkü ben daha fazla gibi hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Burada da yine Anne'le Gilbert var. Yanlış hatırlamıyorsam çocuğun adı Gilbert'te. Burada Rukiye'nin kitapları yer almakta. Şimdi bu kişi bayağı bir klasik okuyan bir kişi. Ve muhteşem kitaplar öncelikle. Bende bu kadar Hasan Ali Yücel klasikleri yok, onu söyleyeyim. Burada bir Denizli horozu var. <laughs> altı Aralık iki bin yirmi beşte Denizli imzası yapıyorum burada, hatırlatmış olayım. <laughs> Şimdi burada Fatih Harbiyeleri de görüyorum. Peyami Safa kitapları. Türk Edebiyatı da olan birisi. Okuyan birisi. Burada Osamu Dazai'ler var. Aynı şekilde Uzak Doğu Edebiyatı okuyan da birisi. Ne diyebilirim ki, helal olsun. Kitaplığın çok çeşitli. Bu altta birkaç tane fantastik görmekteyim ama oraya bunlar biraz atılmış gibi. <laughs> Şu kenarda Jack London görüyorum. Nice. Şimdi bu kitaplığın bir de devamı var. Bu kadar değildi bu kişinin kitaplığı. Bu da devamı. İnanılmaz gözüküyor hepsi. Gerçekten bu kadar farklı tür okuyan bir insan herhalde ilk defa görüyorum. Çok fazla fantastik var, klasikler var, Türk klasikleri var, Uzak Doğu edebiyatı var. Bakın burada Safat bile var. Simyacı. Şu anda ben bu kitabı okuyorum. Burada Paulo Coelho kitapları. Ya bunların hepsini okuduysan, Agatha Christie, Polisiye var. Bunların hepsini okuduysan helal olsun ne diyebilirim. Burada yine Jack London. Jack London'ın koyu hayranı birisi diyebilir miyiz? Burada Nietzsche, burada Kafka var. Burada Unutulmuş Büyüler. <laughs> Unutulmuş Büyüler posteri. Şu seriyi okumadım ama çok merak ediyorum. Burada bütün Cam Şato serisi var. Bir tek önceki kitap yok sanırım. Burada Gümüş Yürek, bir Unutulmuş Büyüler var. Bu kişinin kitaplığına on üzerinden kaç vereceğim biliyor musunuz? dokuz. Bir puan nereden kırdım ben de bilmiyorum. Ama on üzerinden dokuz vereceğim. Gayet hoştu. Devam. Buradaki kişinin de okuma zevki birazcık geniş gibi gördüm. Bunlar aa! Bunları böyle nasıl dizdin? Çok güzel duruyor. Bu hangi seri bilmiyorum. Ne Vampire? Rosario Vampire. Rosario Vampire. Bayağı da kitabı varmış bu serinin. Ve bunları böyle dizmiş olması çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Burada yine mangalar görmekteyiz. Burada Full Metal Alchemist var. Full Metal Alchemist'in birinci kitabı mı ne bende var. Ben de okuyacağım, çok merak ettiğim mangalardan birisi. Burada Jujutsu Kaisen'in on birinci kitabı var. Geri kalanlar Jujutsu Kaisen'in. Burada. Aa yazık, bu buraya düşmüş. <laughs> İnanılmaz bir manga okuyucusu bu kişi. Gözlerim bir Frieren'i aramadı değil mesela. Gözlerim bir Vinland Saga'yı aramadı değil. Burada Berserk'in birinci kitabı var. Şu tarafa bakalım. Bunlar da manga diye düşünüyorum. Mangaların üstündeki Kur'an-ı Kerim.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
İlginç bir yerleştirme seçimi. Burada kutular görmekteyiz. Kutuları böyle diziyor olmanız çok hoşuma gidiyor. Keşke benim de böyle bir yerim olsa. Bu tarafta bu bir kılıç, tahta bir kılıç mı? Burası fantastik rafı sanırım. Ama birazcık karmaşık bir fantastik rafı. Şu Powerless herhalde.
Burada dördüncü kanatlar var. Şu kitabın, şu kitabı sürekli görüyorum ama adını bir türlü ezberleyemedim. Genç edebiyatı. Buradaki sarı yüz biraz ilginç bir seçim yine burada. <laughs> Bunlar da biraz... Bunlar neye göre dizdi inanın hiç bilmiyorum ama kendi aralarında bir uyum var gibi de gözüküyor. İlginçtir. Ben bu kitapla on üzerinden sekiz vereceğim. Buradaki mangaların böyle dizilmiş olması çok hoşuma gitti ama genel birazcık daha organize isteyen bir kitaplık gibi hissettirdi. Sıradaki. Duvar rengi kırmızı çok hoş duruyor. Burada bir sürü kupa görüyorum öncelikle. Gözüm ilk bunlarda durdu. Çok hoş bunlar. Ne kupaları bunlar? Şimdi burada bu Hainin Mührü kutusu, bu Gümüş Yürek kutusu diye düşünmekteyim. Burada iki tane Yüzüklerin Efendisi kitabı var. Burada biraz Harry Potter'lar. Bitmeyecek öykü. Bu kitap bende var. Okumadım, daha çok merak ediyorum. Şu Hainin Mührü ikiye. Hainin Mührü bir nerede? <laughs> Ha burada. Neden her şey bu kadar ayrı birbirinden? Çok tatlıymış bu. Burada Stephen King'ler var. Burada Algernon'a Çiçekler var. Bunu da okuyacağım. Çok merak ettiğim bir kitap senelerdir. Bu çok güzel bir şey. Book Nook sanırım. Türkçesini bilmiyorum. Burada Cam Şato bir var. Şu Gilded birinci kitap. Burun spreyi var. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu kişinin kronik bir burun tıkanıklığı problemi var. Nerede görsem tanırım. Bak burada naneli. Aynısı bende de var. <laughs> Seni çok iyi anlıyorum. Burada bir adet telefon var. Burası inanılmaz karışık bir kitaplık. Burası çok tatlı. Bu ne haritası bilmemek. İlk defa görüyorum bu haritayı galiba. Hainin Mührü. Bunlar Freren. Bunları ben Pinterest'te gördüm bu arada. O kadar güzel resimler ki bunlar. Hepsini kaydettim. Çok güzeldi. Burada bir adet Gurur ve Önyargı. Burada da Gümüş Yürek posterleri var. Burası çok güzel bir kitaplık. Ama Allah için birazcık düzenle. Şu hainin mührülerin birbirinden uzak olması bana panik atak geçirtti. Burası ne hissettirdi biliyor musunuz? Burası çok öğrenci kitaplığı hissettirdi. Tek eksiği böyle okul kitapları herhalde. Okul kitapları ve defterleri. Onlar da şurada diye düşünüyorum. Buraya on üzerinden yedi vereceğim. Devam. Bu kitaplığında iki görseli ulaşmış elime. Şu ilk iki rafı daha yakından çekip atmış. Birazdan ona da bakarız. İlk şöyle bir genel aşağıdan yukarı bakalım. Bu kitaplık bana biraz ne nereye sığarsa kitaplığı gibi hissettirdi ama düzen hiç yok da değil. Mesela bu rafta Dikenlerin Büyüsü'nden tutun, Hapishane Şifacısı'ndan tutun, Dördüncü Kanat'tan şu Çılgın Türklere ve Halil İnanç'a kadar inanılmaz geniş bir raf. Ama ciltli kitapların bir araya ve karton kapak kitapların bir araya konması okey, ben de böyle yapıyorum. Yani ara ara ciltlinin üstüne karton kapak sonra tekrar ciltli yapmıyorum. O biraz benim çok sinirimi bozuyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Bu rafa geldiğimizde burada Haşhaş Savaşı'nın iki kitabı var. Locke Lamora'nın Yalanları. Bu seri bende var, okuyacağım, çok merak ediyorum. Babil aynı şekilde. Burada mesela niçin Kargalar Meclisi burada, Sahte Krallık burada? Soldan sağa diziyorsak. Çünkü Gölge ve Kemik serisi bir, iki, üç. Ama bunlar bir, iki.
Bilememek. Çok iyi kitaplar bu arada. Bu kişi benden biraz influence olmuştur inşallah diye düşünüyorum. Çünkü burada kitaplar <laughs> benim çok sevdiğim kitaplar. Mesela Kız Kardeş Şarkısı. Mesela Iokaste'nin Çocukları. Bu kitap beni çok üzüyor. Çok güzel bir kitaptı. Iokaste'nin Çocuklarını okumadan önce ama Kral Oedipus'u ve Elektra'yı okumanızı öneririm. Hatta bir de Antigon'u okursanız güzel olur. Burada Uyumsuz serisi var. Ben bunları okumadım. Okumayı çok isterdim. Popüler oldukları zamanda ama o zaman okuma alışkanlığı olan bir insan değildim çok. Burada Gece Sirki var. Bu yazar ne yaptı ya? Bunu yazdı ve kayboldu mu? Başka hiç görmedim ben bu kadını daha. Bu kitap güzel bir kitaptı, fena değildi. Buranın bir üstüne geçiyorum. Burada Cam Şato serisi var. Şu aradaki şeyin ne olduğunu çok merak ettim. Deftere benziyor. Olmayabilir. Burada Cam Şato serisi var. Kızıl Kraliçe. Arkadaşlar Victoria Aveyard benim çok sevdiğim bir yazar ama hiç kitabını okumadım. Yani kişilik olarak sevdiğim bir yazar. Instagram'dan da sıkı takipçisiyim <laughs> ve her videosunu beğeniyorum böyle. İnanılmaz sevdiğim birisi. Geçen Ekin Koç'la konuşurken de şey demişti. Sen Victoria Aveyard enerjisi veriyorsun falan demişti ve çok mutlu olmuştum. Bu da böyle bir bilgiydi. Victoria Aveyard bu seriyi okuyacağım. Çok başarılı olduğunu biliyorum. Ama göreceğiz. Ve Victoria Aveyard'la yan yana konmuş Gümüş Yürekler, çıldırırım. Öbür ucunda da Yüzüklerin Efendisi var. Allah'ım. Mutluyum. Burada Gümüş Yürekler, Unutulmuş Büyüler. Bu arada yine bir defter olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bunlar ne çok merak ediyorum şu an. Modern klasikler. Oraya bu kitap konmuş ve sağdakiler de modern Türk klasikleri. Gayet güzel bir ayrım bu arada. Çok hoşuma gitti böyle yapılmış olması. Burada da Hasan Ali Yücel klasikleri var. Burada bir Divit ve Mürekkep görüyoruz. Sanat kitabı. Burada Leigh Bardugo'nun Grishaverse. Bu ne kız? Aa, defter. Grishaverse'ın defteri. Doğru, bu bende de var. Bu yine bir defter olduğunu düşündüğüm bir şey ve burada da Gümüş Yürek kutulu set var. Bu da çok hoşmuş. Gerçekten güzel gözüküyor ya. Bu rafı çok sevdim ben. Biraz daha modern klasik gelmeye başladığında buralarda yatay dolar. Çok hoş durur bence. Bu kitaplığa puanım. Ben bu kitaplığı çok sevdim. Bu kitaplık çok benim sahip olabileceğim türden bir kitaplığa benziyor. O yüzden on üzerinden dokuz vereceğim. Şuralara birkaç zımbırtı eklense benim daha çok hoşuma gider. <laughs> Bir de alan çok iyi kullanılmış. Bakın bu kitapları yan yana koysa sığmaz böyle ama şuradan yatay çevirip hepsini üst üste koyunca hepsi çok güzel sığmış. Ben. Devam. Allah. Bakalım. Oy, nereden başlayacağız? <laughs> Bu arada kitaplığın genel rafları çok tatlı. Küçük bölmeli böyle kitaplıkları da çok seviyorum. Burası çok gerçek ya bakın. Öğrenci kitaplığı işte. Ders kitapları. onuncu sınıf fizik. <laughs> Matematik onuncu sınıf. Defterler. Test kitapları. Burası bir öğrenci. Gerçekten bir öğrenci kitaplığı. Ama şey güzel. Bu tarafı mesela okul kitapları yapmış. Geri kalanı kurgu ve aksesuarlar yapmış. Hoş. Burası bir Wattpad rafı sanıyorum. Burası fantastik rafı gibi geldi gözüme. Şu olmayabilir fantastik ama geri kalanları fantastik diye biliyorum. Çok iyi sığmış hepsi. Cuk oturmuş. Güzel. Burada küçük bir adet kitaplık boşluk var. Gayet güzel. Burada Achilles'un şarkısı da var. Biraz da renge göre ayrılmış gibi de hissettirdi. Bakın bunlar mesela pastel kitaplar. Bu kişi sıkı bir Kabal okuyucusu sanırım. Kabal'ın yazdığı her şeyi almış. Hmm, güzel bir raf. Gece Yarısı Kütüphanesi, Hobbit.
Kız Kardeş Şarkısı, Percy Jackson'lar ve Yüzüklerin Efendisi mis gibi. Bu seriye devam ettiğinde Yüzüklerin Efendisi'nde iki ile üç de buraya gelir mis gibi. Ama Littlest Pet Shop'ı çocukken çok seviyordum ve at vardı Littlest Pet Shop'ta ama okulda kaybetmiştim. Çünkü salağım, okula götürmüştüm oyuncağımı. Yapacak bir şey yok. Burada birazcık klasik kitaplar var. Şunlar can yayınları olabilir. Emin değilim. Çizgili Pijamalı Çocuk hepimizin psikolojisini bozan o kitap. Benim kanalımda Çizgili Pijamalı Çocuk maraton videosu var. Yazıklar olsun. Çok kendimden emin bir şekilde diyorum ki ağlayacağım, hiç sanmıyorum. Aynen kanka. <laughs> Ne kadar çoklar. Burada da yine birkaç tane kitap var. Bunları da belli bir düzen yok gibi bir şekilde sıralanmış. Bu kitapla kaç puan veriyoruz? Kişiselleştirilmiş bir öğrenci kitaplığı. Tatlış gözüküyor. Alan güzel kullanılmış. on üzerinden sekiz vereceğim. Bu alan ne kadar güzel. Öncelikle ışıklandırması falan da güzel. Işıklandırmaya önem veren birisi. Buradan onu çıkardım. Şöyle en tepeden başlayacağım. Burada birkaç tane Funko Pop kutusu var sanırım. İçinde değiller. Ben de öyle yaptım. Yeah. Burası fantastik, dram, gizem. Biraz karışık biraz. Bu kişiye serilerin ilk kitabını alıp gerisini almıyor diye yorumladım. Bakın. Burada bir var. Burada bir var. Bir, bir. Niçin? <laughs> Neden? Var serinin devamı yok. Neden? Niçin? Yani sevmediğin türlerdense bu kitaplar belki de o türlere şans vermeyi bırakmalısın artık yani. Mesela buraya bakalım. Çok tatlıymış bu raf. Bu raf çok sevimli olmuş. Burada Pamuk Prenses var. Yine taç var. Çok güzel duruyor. Kızıl Kraliçe bir, mıh bir, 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 bir. Neden? Burada bir adet Polaroid fotoğraf makinesi var. Bu aşağıda da kutular var sanırım. Bu kişinin fiziksel bir estetik kaygısı var. Bunu söyleyebiliyorum çok rahat bir şekilde. Ve genel olarak kitaplığının düzeni çok hoşuma gitti. Estetiklik açısından. Ama kitapların niçin sadece <laughs> birincileri var? on üzerinden yedi. Devam. Öncelikle çok güzel duruyor. Burası çok güzel olmuş. Buraya bayıldım. Bu bir tuvalse daha da çok bayıldım. Çok iyi olmuş çünkü. Sol üst Lordlar ve Varisler serisini görmekteyiz. Tek bir bölmeye sığmış. Çok iyi. İkinci bölmeye Ateşpare sığmış. Gayet güzel. Hmm. İki bas. Oo. Gerçek bir Ceren Melek destekçisi. Burada Dikenler ve Güller serisi Sarah J. Maas rafı olmuş. Ben böyle yazar yazar ayrılmasını çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Benim gözüme çok hoş geliyor. Böyle bir yerim olsa kesinlikle ben de böyle yaparım. En çok okuduğum yazarları ayırırım böyle. Burası Dex rafı olmuş gibi daha çok. Holly Black kitapları, Cam Şato'nun birincisi var. Şu aradaki de sanırım yine Holly Black kitabı. Bu neymiş ya? Ejderhaya benziyor. Tek tek göz atmayayım. Sonra video kırk beş dakika oluyor yanlışlıkla. Burası Harry Potter rafı yapılmış. Çok tatlı. Burası birazcık fantastik rafı olmuş. Bunu, buralar karmaşık birazcık. Burada yine pastel renk kitaplar var. Harry Potter kitapları. Gözüm birazcık da klasik aramada değil. Belki burada değildir bu arada. Belki başka bir yere koyulur klasikler olabilir. Ama ben bu kitapla on üzerinden yedi buçuk vereceğim. Artık buçuklu vermeye karar <laughs> verdim. Bakalım. Üstten başlıyoruz. Buranın genel kullanımı güzel olmuş bu arada. O kadar alan değerlendirmeli olmuş ki. Küçük bir alan ama Gayet iyi kullanılmış diye düşünüyorum. Baksanıza yani tam, tamam doldurulmuş rafın neredeyse. Şey çok iyi değil mi? Şu rafın cıvıl cıvıllığının altına gelen şu raf. Burada Harry Potter rafı yapılmış. Çok güzel şu arkaya konulan şeyler falan. Burada da mangalar var. Vaat edilmiş yok yer görüyoruz. Vaat edilmiş yok yerde okuyacağım. Bu kişi kitaplığını çok kendinin yapmış ve çok beğendim. Yine çok bir klasik göremedik. O yüzden buraya da on üzerinden sekiz vereceğim. Okuma köşesi. Şimdi şuradan başlayalım. Burada canavarın da kalbi varmış ve kutusu. Burada bir Harry Potter bir şeyleri görüyorum. Burada Siren Kralı'nın kızı, Kraliçesinin kızı o kitap var. Ama kitap değil sanırım, kutu bu da. Şuraya kadar Kabal kitapları. Burada Kübra Kirazberk var. Şurada iki, üç, dört tane gariban Hasan Ali Yücel <laughs> klasikleri ve modern klasikler var. Bir aşağı Wattpad kitapları. Burada da şeyi sevdim mesela, yine alanı doldurmak adına boş yeriniz varsa yani bazı kitaplarınızın yüzünü böyle direkt kendinize doğru koymanız. Bence tatlı gözüküyor öyle olunca. Ben de yapıyordum bunu eskiden ama artık öyle bir yerim yok. Burada da rengarenk kitaplar görmekteyiz. Burada posterler görmekteyiz. Burası çok tatlı bir okuma alanı olmuş. Eminim çok da rahattır burası. Buraya da on üzerinden yedi vereceğim. Burada yine büyük bir kitaplık görmekteyiz. Yine tıklım tıklım dolu bir kitaplık. Şöyle en üstten başlıyorum. Bu çok tatlı. Burada kutular var. Grishaverse kutusu, Gümüş Yürek kutusu. Buraya böyle sarmaşıklar konmuş, gayet hoş. Burada Maral Atmaca kitapları var. Komple. Oha. Bu kişi çok eskiden beri kitap okuyan bir kişi diye yorumladım. Çünkü buradaki bazı kitaplar gerçekten eski. Burası yine birazcık Wattpad rafı. Şuraya kadar Aslı. Burada Dora Yağmur var. Hatta burada da Buzdan Kıvılcım var. Ben bu kitabı okudum. Zehirde Demlenen Büyü. Ama o kadar sarmadı. Niye bilmiyorum. Aslında çok da güzeldi. Kültürü falan çok güzeldi kitabın. Ama o kadar içine çekmedi beni. O yüzden ikincisini okumadım. Burada bir Creeper var. <laughs> Uuu, çok tatlı. Camp Half-Blood. Burada bir yerde Percy Jackson'ı da göreceğiz o zaman diye yorumladım. Ve Percy Jackson'lar. <laughs> Aa, kolyesi bile var. Çok güzel olmuş bunlar. Sevilen kitaplara, sevilen serilere böyle ayrı raf yapılması beni o kadar mutlu ediyor ki. Benim de mesela Yüzüklerin Efendisi için öyle bir rafım var. Şurada görmekte olduğunuz. Yüzüklerin Efendisi'ne dair elimdeki hemen her şey burada. Orada olmayanlar da sığmadıkları için orada değiller. Yani buradan daha büyük bir rafa geçtiğim an Yüzüklerin Efendisi rafım daha da büyüyecek. Tamamen ürünlerle. Mesela elimde şöyle bir Gandalf var. Bu Gandalf oraya sığmadı ama ne kadar güzel bir Gandalf. Elimde başka bir, bir tane büyük Gandalf daha var. Şu an şey yapamıyorum, alamıyorum kameranın arkasında kaldığı için ama onu da oraya koymak isterdim. Ama koyamıyorum şu an. Burada Sherlock Holmes kitapları görmekteyiz. Bu kişi gerçekten eskiden beri kitap okuyan biri diye yorumladım. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Çok hoş. Cep kitaplığı gibi gözüktü gözüme. Kargalar Meclisi, ciltlisi. Bu kişi gerçekten eski zamandan beri kitap okuyor. Bu kitabı artık ciltli yapmıyorlar çünkü. <laughs> Kızıl Yükseliş. Bu kitabı o kadar merak ediyorum ki. Okuyan herkes şey diyor. Hayatın Kızıl Yükseliş öncesi ve sonrası diye ayrıldı. Kesin ben de çok beğeneceğim. Okuyacağım o kitabı. Of, okuyacağım çok kitap var. Burada yine Grishaverse kitapları. Bakın Kargalar Meclisi burada da var. Burada da var. Bu özel baskı olan. Bu normal şu anki baskısı. Burada klasikleri görmekteyiz. Uçurtma Avcısı. Burada da ya çok eski olduğu için daha fazla sararmasın diye Ya da kitaplığımda böyle durmasını istemiyorum diye arkası <laughs> çevrilmiş kitaplar var. Ama eski olduklarını tahmin ediyorum. Birkaç hariç, şu falan hariç. Bu kitaplığa kaç puan vereceğiz şimdi? Bu kitaplığa vereceğim puan sanırım yine sekiz. Hem notu kıt hem de bol bir öğretmen gibi hissediyorum kendimi. Bu kitapla ilk baktığımda yukarıdaki figürler dikkatimi çekti. Siz de takdir edersiniz ki. Yukarıda ejderha var, dinozor falan var çünkü nasıl çekmesin? İlk onlara bakmak istiyorum. Burada atlar var. Uf, çok tatlı bunlar. Şu atın havalılığına bakar mısınız be? Gölge gibi duruyor. Bunlar da Gandalf'ın atına benziyor. Gölge yeleğe. Çok havalı bunlar be. Çok beğendim. Aa, bu ne? Burada yine Gölge ve Kemik serisi. Ya bu Leigh Bardugo iyi bir yazar. Leigh Bardugo iyi bir yazar. Gölge ve Kemik'teki konunun işleyişi o kadar sarmayabilir. Ya da ana karakteri sevmeyebilirsiniz ama Leigh Bardugo iyi bir yazar. Oluşturduğu evren de iyi bir evren. Ben seviyorum. Bende de var bunların hepsi. Bu kitabı ben on altı gün beklemiştim. Ön siparişten alıp ve geldiği gün okumuştum. Bu olayı unutamıyorum. <laughs> Köprü Krallık. Ben bu kitabı okudum. Güzeldi ama biraz da herhangi bir Enemies to Lovers gibi hissettiriyor. O yüzden sevmiyorum. Bu tarafta dördüncü kanatlar var. Bu dişsiz mi? Ben bu kitabı bayağı beğendim bu arada ya genel. Çok güzel. Mumlar çok güzel. Burada kafatası var. Kitaplar çok güzel duruyor. İnanılmaz iyi bir fotoğraf da aynı zamanda. Burak da çok güzel. Mumlar falan inanılmaz güzel duruyor. Şuradaki yapraklar. Bu o kadar güzel bir kitaplık ki şu an benim için. <laughs> Çok benim sahip olabileceğim bir kitaplığa benziyor. Klasikler. Burada yine at var. Çok tatlı bu. Burada yine bir at var. Oturan at. <laughs> Çok tatlı duruyor. Ya da yatan at. Ben bunu hiç görmedim. Tanrı'nın Unutulan Çocukları. Şivap okumadım daha, hiç okumak istiyorum. Burada yine bir unicorn. Bu kişi atları, bu kişi hayvanları çok seviyor ama mitolojik hayvanları. <laughs> Daha böyle mistik hayvanları. Metalik sulu boya. Bu kişi resimle de ilgileniyor. Ben bu kitap, bu kitaplık benim çok sahip olabileceğim bir kitaplık. Ben bu kitaplığa on üzerinden on veriyorum. Çünkü gerçekten çok beğendiğim bir kitaplık. on üzerinden on. Şuraya asılan resime kadar. Devam. Burası biraz renkli bir kitaplık. Güzel gözüküyor. Şuradan başladım. Günlük üç var. Burada Esrarengiz Kasaba'dan. Ve yukarıda klasikleri görmekteyiz. Hello Kitty'miz de var. Çok güzel. Martin Eden yine önü dönük şekilde konmuş. Gayet güzel. Labirent serisi var burada. Bu hangi kitap bilmiyorum ama yani boyaması çok güzel duruyor. Bu hangi kitap ya? Bilen biri yazarsa sevinirim. Çok merak ettim. Burada Witch Hat Atelier ve dışarıdaki kız var. Bu kişi yine biraz umarım benden influence olmuştur. Bunlar çok beğendiğim seriler. Tolkien'ımız. Burada da J K Rowling'in Harry Potter and the Chamber of Secrets var. Daniel Archeron, Kabal, Maral Atmaca. Burası birazcık karman çorman ama anlayabiliyorum. Bence yan yana konulabilecek türden kitaplar. Burası da güzel ya. Ve yeri de var mis gibi. Manga okuyor, fantastik okuyor, klasik okuyor, klasik fantastik okuyor. Bu arada <gasps> Frieren. Frieren posteri var burada. Ben bu kitapla on üzerinden on veriyorum. Frieren'i okudun mu acaba? Burada Frieren'i göremedim ama okumadıysan kesinlikle okumalısın. Okuduysan ve bunu astıysan da daha iyi. <laughs> on üzerinden on. Devam. İki kitaplık daha bakalım. Sonra yavaştan kapanışa geçelim. Çünkü çok uzun zamandır kayıt alıyorum yine. O kadar çok yorum yapıyorum ki her kitaplıkta imdat. Bakalım. Burası. Bu inanılmaz tatlı bir şey.
Ve Narnia enerjisi verdiği için bayıldım. Çok beğendim. Çok tatlı gözüküyor. Burada Hasan Ali Yücel klasikleri görmekteyiz. Çok güzel. Odessa bile var. Hamlet de var. Gayet güzel. Burada Faust var. Allah'ım hala Faust okumadım. Elimde de çok güzel bir Faust baskısı var. Anna Karenina. Burası komple klasikler lafı. Arkası açık bir kitaplık. Önceki videoda da söylemiştim. Kitapların hava alması açısından aslında çok iyi bir seçim. Burada modern klasikler ve bir adet minnak Lego kaktüs var. Bunlar da biraz daha klasikleşmiş eserler diyebiliriz. Sırala bu şeyin kitaplığın sınıflandırması da çok hoş. Bunların için siyah böyle bir baskıları mı var benim haberim olmayan? Görünmez Adam çok güzel bir kitaptır. Doktor Moreau'nun Adası çok güzel bir kitaptır. Dünyalar Savaşı'nı henüz okumadım. Zaman Makinesi, Cesur Yeni Dünya çok güzel kitaplardır. Açık Oyunları görmekteyiz. Ben bu kitapların niçin siyah olduğunu çok merak ettim ve bilmek istiyorum. Burada Narnia günlükleri var. Bakın farklı şeylere. Bakın. Bunlar Doğan Egmont. Bunlar Doğan Çocuk. Şu anda Ex Libris'ten çıkıyor bu kitaplar. Bende Doğan Egmont olanları bir de Ex Libris olanları var. Burada beyaz bir lale var. Beyaz lale görünce tetikleniyorum Gümüş Yürek yüzünden. Gümüş Yürek bir ve ikiyi de görmekteyiz. Aşağı iniyorum. Burada Alacakaranlıklar. Bu kişinin okuma zevki biraz benimkine benziyor. Normal İnsanlar. Sally Rooney'nin. Ben bu kitabı hiç sevmiyorum. Colleen Hoover bizimle başladı, bizimle bitti. İlk okuduğumda çok sevdiğim ama sonra kadının toksikliği yüzünden ve düşündükçe, üzerine düşündükçe nefret ettiğim bir kitaba dönüşen o kitap. Bizimle başladı, bizimle bitti. Önermiyorum. Gayet güzel bir kitaplık. on üzerinden dokuz vereceğim. Sonucumuz da bu. Şöyle yukarıdan bakıyoruz. Burada minnoş bir şeyler var. Burası Gümüş Yürek köşesi yapılmış. Çok tatlı. Gece Yarısı Kütüphanesi'ne benziyor. Fotoğraf birazcık bulanık ama az buçuk çıkarabiliyorum. Gümüş Yürek iki köşesi yapılmış. Gayet güzel. Şunlar Tolkien mirasından. Şu Roverandom. Bu da Hobbit. Roverandom çok değişik bir kitaptı ya. Ben bu baskısını almamıştım. Bu baskısını alacağım. Burada Unutulmuş Büyüler var. Şunlar Grishaverse kitaplarının yeni baskıları. Bu da Azizlerin Yaşamı. Kitapların rengi çok güzel. Çok havalı duruyor. Buradaki ışıklar falan da çok güzel bir ortam yapmış. Ve köşeleri olmasını da sevdim. Alanı varken böyle kullanması gayet tatlı bence. on üzerinden sekiz vereceğim. Bugün de yaklaşık on beş kitaplığa falan baktık sanırım, yanlış hesaplamıyorsam. Her kitapla o kadar uzun konuşuyor olmasam belki daha fazla bakabiliriz. Arkadaşlar bana ilk mail furyasında gönderilen kitaplıkların yarısına bile bakmadık daha, haberiniz olsun. Bu seriye devam etmemi isterseniz lütfen videoyu beğenin ve yorumlarda belirtin. Çünkü genelde sevilen içeriklere ağırlık vermeye çalışıyorum. Video da buraya kadardı. Kitaplıklarınızı görmeyi seviyorum. Sizden parçalar görmeyi seviyorum kitaplıklarınızda. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Bütün duyuruları, kitap duyurularını, imza duyuruları, her şeyi oradan <laughs> paylaşıyorum genelde. Wattpad şu anda kapalı. TikTok'ta da aynı şekilde aktif olmaya çalışıyorum. Benim kitap ismim de D N Archeron. Kitaplardan alıntıları falan da oraya ekliyorum bakmak isterseniz. Bir sonraki videoya dek lütfen bol bol su için, kitaplarınızı okuyun, derslerinize çalışın. Çalışan tayfa da lütfen hafta sonu sabırla beklesin ve bir sonraki videoda görüşelim.
Bütün bu video boyunca dilimde bir yara vardı ve konuşmak canımı yakıyor ama hiç belli ettirmem. Görüşürüz.